Ayrılık süreci nasıl sağlıklı bir şekilde yönetilir? Ayrılık süreci, her iki partner için de zor ve acı verici bir deneyim olabilir. Bu süreçte sağlıklı kalmak ve iyileşmek için bazı ipuçları şunlardır. Acınızı kabul edin. Ayrılık, kayıp anlamına gelir ve kaybın acısını hissetmek doğaldır. Acınızı bastırmaya çalışmak, iyileşmenizi daha da zorlaştırabilir. Duygularınızı ifade edin. Duygularınızı ifade etmek, onları işlemenize ve iyileşmenize yardımcı olabilir. Arkadaşlarınıza, ailenize veya bir terapiste güvenebilir veya duygularınızı günlüğe yazarak ifade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, yeterince dinlenin, sağlıklı beslenin ve düzenli egzersiz yapın. Kendinize iyi bakmak, duygusal olarak güçlü kalmanıza yardımcı olacaktır. Sosyal destek alın, sevdiklerinizle vakit geçirmek, yalnız hissetmemenize ve iyileşmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca bir destek grubuna katılmak veya bir terapiste danışmak, duygularınızla başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Yeni şeyler deneyin. Ayrılık, yeni bir şeyler denemek ve kendinizi keşfetmek için bir fırsat olabilir. Yeni hobiler edinebilir, yeni yerler ziyaret edebilir veya yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Kendinize zaman verin. Ayrılıktan kurtulmak zaman alır. Kendinizi acele ettirmeyin ve iyileşmeniz için kendinize zaman tanıyın.